Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda arkadaşlar size PSP'min içindeki, yani oyun konsolumun içindeki oyunları tanıtacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ne zamandır video atamıyordum. Depremlerden dolayı aşağı inmek zorundayım ve internet aşağıda çekmediği için video atamıyorum kanala. Sizden bunun için özür dilerim. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen oyunları tanıtmaya başlayayım. Arkadaşlar bu kendi internetten indirmiş olduğum oyunlar. Arkadaşlar ilk oyunumuz gördüğünüz üzere Dragon Ball Shin Budokai. Sesini kısalım biraz. Dragon Ball Z Shin Budokai arkadaşlar. Ben bu oyunu biraz oynadım yani. Bütün oyunları çok oynadığımı söyleyemem. Ama yani bazılarında gerçekten iyi vakit geçirdim. Bu da o oyunlardan bir tanesi. Şimdi bu oyundan çıkalım. Bir de arkadaşlar böyle bir futbol oyunumuz var. FIFA Street 2 arkadaşlar. Bunu da severek oynuyorum yani. Gerçekten güzel. Oyun konsollarında yüklenebilecek güzel bir oyun. Tavsiye de ederim. Üçüncü oyunumuz God of War Chains of Olympus arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Chains of Olympus arkadaşlar internetten de gördüm ve beğendiğim bir oyun. Yani God of War'ın zaten oyunları oyun konsollarında gayet güzel oluyor. Bunu da indirdim ve oynuyorum yani. Biraz kassa da ayarlar kısmından bir ayar sayesinde hemen şey yapabiliyorum. Kısa bir süre içerisinde kasmayı sıfırlayabiliyorum. Ve arkadaşlar dördüncü oyunumuz gerçekten yani çok ağır bir oyun. Gördüğünüz üzere 1 GB'lık Gran Turismo arkadaşlar. Gran Turismo'ya daha başlamadım. Bugün yükledim. Oynayacağım bunu da arkadaşlar. İnşallah. Buradan da geri çıkalım şimdi. Bu soru işaretli oyunum da arkadaşlar Grand Theft Auto Vice City Stories. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir oyun. Bunu da oynuyorum zaten. Vice City Stories'i bilenler vardır belki. Ve arkadaşlar aralarında çok fazla vakit geçirdiğim ve çok severek oynadığım bir oyunda Midnight Club arkadaşlar. La Remix. Böyle mi okunuyor tam bilmiyorum ama bu oyunu gerçekten seviyorum. PlayStation Portable'da gayet eğlenceli oluyor. MotoGP daha oynayamadım. Kontrolleri çünkü gerçekten çok zor bir oyun. Yani bunu da oynayacağım.
Şimdi arkadaşlar internetten indirmiş olduğum 7 tane oyunum bu kadardı. Şimdi size demolar ve bağımsız yapımlar mağazasından almış olduğum, yani program içinden almış olduğum bu oyunları göstereceğim. Battlegrounds 3 oynuyorum. Java Story'yi de oynuyorum. Java Story'de gerçekten Lamecraft mod. Ya bu Minecraft'ın PSP için uyarlanmış bir versiyonu. Programın içinde bulabilirsiniz. Bir de arkadaşlar eğer programı öğrenmek istiyorsanız, yüklemek istiyorsanız oyunları kendiniz indiriyorsunuz. Gördüğünüz üzere oyunun adı da PPSSPP, yani PPSSPP. Bu programı Play Store üzerinden indirebilirsiniz. Ve arkadaşlar PSP Gold da var. Yani PSP Gold, yani arkadaşlar PPSSPP Gold birazcık daha güzel grafiklerle, kasmayan oyun imkanlarıyla oynatıyor. Paralı. Yani eğer öyle oynamak istemeyenler de Play Store'dan bu ücretsiz versiyonunu indirebilirsiniz. Ücretsiz versiyonu yani. APK falan da değildir. Play Store'dan indiriyorsunuz. Sonra Mega Drop var arkadaşlar. Hemen geçtim konuya. Mega Drop 2 var. Webfest hiç oynamadım. Ve böyleydi arkadaşlar oyunlarımız gördüğünüz üzere. Bu oyunlar kısmında üstte böyle demolar, bağımsız yapımlar, geçmişe falan bakabiliyorsunuz. Ayarlarınızı yapmak istiyorsanız ayarlar kısmına bakabiliyorsunuz. Burada ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yani burada böyle emeği geçenler var. Burada yani kimin yaptığını, hangi sürümlerde yapabileceğinizi görüyorsunuz. Yani tam söyleyememiş olabilirim. Kimlerin yaptığını görebiliyorsunuz. Pardon. Burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar cihazınızda SD kart varsa SD kartın içerisine de atabiliyorsunuz oyunlarınızı. Gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.